Merhaba arkadaşlar, bugün size Binance Web3 cüzdanı yani Wallet'in nasıl kurulacağını ve ardından Binance'nin güvenli DEX sisteminde nasıl yeni çıkan coinleri alabileceğimizi anlatacağız hızlıca. Şimdi Binance'yi ilk açtığımızda karşımıza belki böyle bir ekran çıkacak. Wallet kısmını bulmamız lazım ve tıklamamız lazım. Eğer burayı açtığımız sayfadan bulamıyorsak hemen ekranımızın en alt kısmında Asset kısmı var. Asset kısmını tıkladığımızda yine böyle bir sayfa açılması lazım. Yine en üstten Wallet'i bulacağız. Ama bunları bulamadık diyelim. Sayfamız böyle. Bu sefer ne yapacağız? Hemen Binance logosu var. Bakın orayı tıklamamız lazım. Burada uygulamalar kısmı var. Uygulamalar kısmında Binance Wallet'i arayacağız. Bakın burada aşağı yukarı 12 uygulama var. O uygulamaları hemen genişlemek için hemen burayı tıklatıyoruz. Burada hemen Binance Wallet kısmını görüyoruz. Binance Wallet butonunu tıkladığımızda artık kurulumumuz yavaş yavaş adım adım ilerleyecek. Burada sürekli en üstü tıklayarak yavaş yavaş ilerleyelim. Buraları es geçiyorum biraz hızlı olması açısından. Zaten burada yaptığımız bir şey yok. Binance arka planda kendi cüzdanını <coughs> oluşturuyor. Burada parmak izi ya da yüz okumanız hangisi varsa sistemimizde daha önce o otomatikmen devreye giriyor. Tanıyor sizi. Ardından mail gelmesi lazım. Burada yine en üstte seçiyoruz. Güvenlik uygulamamızdan ben en üsttekini seçtim. Ve mailin gelmesini tarafıma bekliyorum. Mail geldikten sonra ki şu anda bakayım. Evet gelmiş. Buradan hemen ekranımıza yansıtalım. Mailimize gelen şifreyi ya da kodu giriyoruz ve işlemimiz tamamlanmış oluyor. Şimdi cüzdanımızda 0 lira var. Peki bu cüzdan nasıl para atıp da yeni tokenler alacağız? Yine bakın wallet kısmında olmamız lazım. Wallet kısmını tıkladıktan sonra ben şu anda yüklediğim için ekstra bir tane daha yükleyeyim. Receive kısmını tıklıyoruz. Daire içerisine aldım. En üst sağ köşede. Orayı tıkladıktan sonra transfer kısmı var. Transfer kısmında tıklayalım. Ama bundan önce şunu söyleyeyim. Elimizde BNB olmak zorunda. Sadece BNB atabiliyoruz. BNB attıktan sonra bakın bende 0.52 civarında bir BNB var. BNB attık. Tıklayalım burada en üstte BNB'yi tıklıyoruz. Ondan sonra BNB Smart Chain kısmını tıklıyoruz. Ve ardından açılan sayfamız, evet burası geldi. Şimdi ne kadarlık BNB göndereceğiz? Maksimum tıklayacaksanız hemen sağında maksimum kısmı var. Ama daha az yollayacaksanız daha az yollayabilirsiniz. Evet, şu anda cüzdanımıza para girmiş durumda. Peki Nasıl coinler alacağız? Market kısmını az önce gördüğünüz market kısmından hemen tıklıyoruz. Burada aramak istediğimiz coin'in ismini ben öylesine yazdım. DDD sallamasyon olsun diye. DD'yi tıkladık. Burada coin'in fiyatı gözüküyor. En aşağıda sağ alt köşemizden tıklayarak tokeni almaya çalışırız. Evet. Buradan da işte ne kadarlık, kaç BNB'lik alım yapmak istiyorsanız ister elle yazarsınız, ister otomatik, işte 005 var, 02 var, 05 var, 1 var. İsterseniz elle hemen girebilirsiniz. İstediğiniz kadar alabilirsiniz. Olay bu arkadaşlar. Herkese başarılar dileriz.